Bir uygulama var biliyorsunuz. Şimdi bunu konuğumla konuşacağız. Ev ararken elbette internet üzerinden konut araştırması yapıyoruz. İlanlara bakıyoruz. Böyle bir ilan üzerinden bir eve bakan kişi ilanda gördüğü evin fiyatının bir ay içinde 1 milyon liradan fazla yükseldiğini fark etmiş ve bunu da Ticaret Bakanlığı'na şikayet etmiş. Bunun üzerine inceleme yapıyor Ticaret Bakanlığı ve gereksiz fiyat artışı yapan kişiye 100 bin lira ceza kesiyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Bu uygulamayı biz haber olarak daha önce sizlere verdik ama tabii ayrıntılarını, örneklerini çok da görmedik. Gayrimenkul Hukuku Enstitüsü Başkanı Doktor Ali Yüksel şimdi konu, onunla konuşacağız. Hoş geldiniz Ali Bey, merhaba.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bu konut fiyatlarının son yıllarda çok artması üzerine böyle bir önlem alınmıştı. Bu da duyurulmuştu ama pek örneklerini görmüyoruz. Bunun gibi örnekler çokça yaşanıyor mu?
Çok yaşanıyor. Tabii şöyle bir şey var.
Yani fiyat artışını kastetmiyorum.
Konut
Ceza alanlar çok oldu mu?
ceza özellikle son 2 yıldır yönetmelik ona çok müsait değildi. Sonra yönetmelik değiştirildi Mayıs ayında. Biraz daha netleşti. Bu konuda iki tane yasa var. Birisi Taşınmaz Ticaret Yönetmeliği ve Perakende Ticaret Yönetmeliği. İkisi de aslında emlakçıları daha çok hedefliyor bu olay. Çünkü emlakçılar hem birden bir konutu, iş yerini birden fazla ilan vererek piyasayı bozuyorlardı. Hem de sık sık fiyat artırarak bozuyorlardı. Bununla ilgili bakanlık önlemini aldı. Ticaret Bakanlığı'nın ilgili dairesi zaman yüksek cezalar keserek duruma göre bazen platforma yani emlak firmasına, internet firmasına, bazen emlak işi yapan, ticaret yapan kişilere.
Bazen de bir bireysel olarak ev sahibine de kesiliyor. Burada ev sahibine değil mi?
Fakat
Hı.
burası önemli işte. Bizim bu iki kanunumuzda, yönetmeliğimizde bu işin ticaretini yapan esnaf, iş adamı, ticaret adamını ilgilendiriyor. Bireysel olarak mesela siz evinizi satıyor olsanız veya ben satıyor olsam iş yerimi, evimi, bu açıkça yönetmelik bunu kapsamıyor.
Hı hı.
Yönetmelik çıkarken bakanlıkta sitesinde de yayınlanmıştı ama yönetmelik incelediğimiz zaman tam olarak tüketiciyi kapsamıyor. Daha doğrusu bireysel olarak bir tane dairesini ya da dükkanını satan kişiyi kapsamıyor.
Hı hı.
Şimdiye kadarki uygulamalar genelde %99 diyelim.
Evet.
Ticaret, bu işin ticaretini yapan emlak firmalarını, aracı kuruluşları baz almış ceza vermişti.
Hı hı.
Aynı zamanda bu ilanı yayınlamayı kabul eden platformları cezalandırmıştı.
Platform. Hı hı.
Yüksek cezalar duruma göre, yani birden fazla yapıyorsa cezanın rakamı da artabiliyor.
Bu örnek bir bireysel satış mı?
Bu örneği şöyle medyada yer aldığı kadarıyla, çünkü kararı görmedim ama bireysel satışsa, çünkü bazı web siteleri bireysel diyor, bazıları açıklamamış. Bireysel, yani vatandaş Ahmet Ya da Ayşe kendi gayrimenkulünü satıyorsa bunu yasaklamıyor. Dolayısıyla buradaki ceza eğer bireyselse, bireysel kişiye ise doğru değil. Ama ticaretini yapan kişi ise, şimdi bir de şurada karıştırılabilir. Mesela bazı işletmeler şahıs işletmesi adına, örneğin Ahmet Kaya Emlak Firması diyor.
Evet.
İşte gerçek kişi.
Evet. Evet. Hı hı.
Bununla sadece kendi buradaki kişi şahıs firması diyoruz buna, biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir de kendisinin gayrimenkulünü satan kişiye böyle bir yaptırım yok. Ancak şöyle olabilir. Bir kişinin 50 tane 100 tane gayrimenkul olur konutu.
Hı hı.
Hepsini birden yaparsa o zaman başka maddeden ceza alır. O zaman da kendi sahip olduğu sokağın diyelim ki şeyini yükseltiyor, rayicini yükseltiyor. O zaman ceza alabilir. Ama bireysel olarak vatandaş kendisi günde 5 kere değiştirebilir. Kanunda, yönetmelikte buna aykırı bir şey yok.
Peki ticari olarak yapanlarda da şimdi İstanbul'da konut fiyatları o kadar yüksek konutlar var ki yani 100 milyona da konut var İstanbul'da.
Çok, daha fazla da var.
2-3 milyona neredeyse daire yok zaten.
Doğru, yok.
O kadar uç olmasın ama işte hani 20, 25, 30 milyonlara 25 milyonluk bir dairede 1 milyon arttırdınız, 26 yap. Yani onun oranı nedir?
Oran şu aslında, oran şu.
Onu soruyorum.
Kanun yönetmeliği atıf yapıyor.
Aşırı görülen nedir?
Yönetmelikte diyor ki burada ekonominin genel verilerine aykırı olarak diyor.
Enflasyon oranını mı kastediyor?
Ya da gerçekçi bir sebep olmadan, iki tane sebep söylüyor yönetmelik. O da ekonominin verilerine aykırı olarak kavramı da biraz yoruma açık. Yani siz ben farklı görüşe kanaatte olabiliriz. Ama burada bakanlığın kastettiği bir sebep yok. Yani mesela konutun önünden ilana verirsiniz. Sabahleyin belediye açıklar, ben buradan otobüs geçireceğim der.
Hı hı.
Artar değeri. Ben burada park yapıyorum der. Siz de artırırsınız değerini. Bu durumda bakanlık ceza vermiyor zaten.
Hı.
Yani ekonomik veriye gelince de birdenbire örneğin
Değişen hiçbir şey yok. Sen niye böyle belirgin bir artış yaptın?
birdenbire dolar artsa, 40'tan 60'a çıksa, o da dolar bazında fiyat arttığı için yaptım derse bakanlık ceza buna vermeyeceğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Orada sebepsiz yere bir de ekonomik verilerle mesela enflasyon kadar aylık artırsa sanıyorum bakanlık bir şey demeyecektir. Çünkü zaten bunun gerekçesini açıklayacaktır.
Hı hı.
Verse bile vatandaş o itiraz ettiği zaman mahkemeye iptal edecektir.
Piyasa verilerine oranlı, makul bir artış, ölçek bu.
Tabii ölçek bu. Kıstasımız bu.
Etkili mi peki?
Etkili. Bu konu çok hassas bu cezalar.
Hı hı.
Çünkü önceki gerçekten pandemiden sonraki yani normal vatandaşın ev bulamadığı, her gün fiyatların arttığı, borsa gibi <laughs> fiyatların tırmandığı aşamada bakanlık bunu doğru olarak konut konusunu özellikle kendisinin, kamunun düzenlenmesi gereken bir konu olarak ele aldı.
Evet, evet. Hı hı.
Yani para piyasası gibi, petrol piyasası gibi ben düzenlemem lazım dedi. Aslında hala eksikler var. Mesela bizim ülkemizde konutun fiyatlarını, kirasını koruyan borçlar kanunu dışında bir özel yasa olması lazım. Mesela tütün piyasasını koruma kanunu var.
Hı hı.
Ya da borsayla ilgili var.
Evet.
Yani bizim nasıl ülkemizdeki neredeyse Nüfusun tamamına yakını ya kiracı ya mal sahibi. Dolayısıyla bunu düzenleyen özel bir üst kurul olması çok önemli.
Evet.
Bu durumda onun ilkeleri olduğu zaman, belli olduğu zaman nasıl ki bir petrol ofisi, bir yakıt ofisi, yakıt istasyonu kafası ve fiyat belirlemiyor, marjları var.
Hı hı.
Çünkü orada EPDK fiyat belirliyor.
Ya bölgesel metrekare fiyatlarının belirlenmesi gibi diyorsunuz.
Onun gibi bölgesel gene nasıl ki sokak bazında emlak vergisini belirliyorsun, bina onu da belirleyebilirsin ve burada aşırı artışları bu şekilde engelleyebilirsin.
Hı hı. Evet. Konut. Ben mesela kiralarda %25 sınırlamasının sadece mevcut devam eden kiracılar ve kiralarla devam etmesini hep çok yadırgadım.
Gerçekten de enflasyona çok katkısı oldu bunun.
O dönem sizler de yayın yapmışsınızdır. Eğer kiralara bir sınırlama getirilecekse yeni kiralanan dairelerde de bir mahalle ölçeğinde ya da semt ölçeğinde bir rakam olmalıydı, bir tavan neyse.
Yaptık.
Çünkü aynı apartmanda eski kiracı %25 yaparken yan dairesi 3 katına kiralanıyordu.
Uçurumlar ortaya çıktı.
Herkes de bu sefer kiracıyı çıkarayım da ben de kirayı vereyim telaşında. O yan dairenin o kadar yüksek kiraya verilmesini, hani o mahalledeki bir bedel üzerinden kiralanmasını sağlayabilseydik aslında orada faydalı olmaz mıydı?
Krizler ortaya çıktı tabii. Aslında siz bir şey vardır biliyorsunuz son iki yıldır moda, yasal mı meşru mu diye.
Hı hı.
Yasal meşru değil. Niye meşru değil? Yani komşunuz 30 bin liraya oturuyor, sen 5 bin liraya oturuyorsun. Belki dairen daha iyi konumunda. Yasal oturuyorum kardeşim diyor. Ama meşru değil, herkes ayıplıyor. O beni ilgilendirmez diyor.
Ben hala duyuyorum mesela kendisi aynı sitede mesela dairesi var, oradan alıyor diyelim ki 50 bin lira, 20 bin liraya oturuyor mesela.
Kiraya çıkmış. Çok var. Burada aslında bunun temel sebebi bizim borçlar kanunumuz çok kötü bu konuda.
Hı hı.
Tırnakla söylüyorum. Bu konuda da çok yayınlar da var. Çünkü bugün borçlar hukuku hocalarla görüştüğümüz zaman, uygulamacılarla, yargıyla görüştüğümüz zaman ki ben de çok yayın yaptım bu konuda. Borçlar kanunundaki kira ile ilgili, aidatla ilgili ilkeler maalesef gerçeklerle uyuşmuyor.
Evet. Hı hı.
Yani bir yalının küçük bir 30 metrekare daireyle aynı tutulması, eşit tutulması, eşit kurallara tabi tutulması haksız rekabet, adaletsiz bir durum.
Evet.
Gene konutla iş yeri de bir eşit tutmakta haksız rekabet. Çünkü konut mecburuz ama iş yeri mecbur değiliz.
Hı hı. Evet.
İş yeri iflas edebilir, konut edemez. Yani konutun iflası sokağa dökülmek demektir.
Hı hı.
Bunun acilen aslında ele alınıp Borçlar Kanunu'nun kira hükümlerini ayırlayarak sosyal konutun kira artış şartlarıyla lüks konutun kira ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
Gene onların satışında da avantajlar vermek gerekiyor.
Evet.
Kamusal destek gerekiyor.
Hı hı.
Gene anayasanın değişikliği şu anda gündemde biliyorsunuz.
Evet.
Konut konusunun bağımsız olarak ele alınıp aslında 1961 Anayasası bize iyi bir şey veriyordu. O da diyordu ki 82 bunu geriye aldı. Vatandaş Yani devlet vatandaşı konut sahibi yapmak zorundadır anlamına gelen bir madde var.
Hı hı. Yeniden böyle bir anayasa yapılırsa bu ele alınmalı diyorsunuz.
61'de. 82'de yok. Biz hatta enstitü olarak bir şey oluşturduk. Bütün gayrimenkul alakalı kuruluşlarda aşağı yukarı topladık, toplantı yaptık.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ya da görevlendirdiği bu konudaki komisyonlara gideceğiz.
Hı hı.
Bu anayasada konut konusunu sosyal bir konu olarak değerlendirip devletin fonlarını özellikle sosyal olarak dezavantajlı kesimlere, yoksullara, fakirlere gibi kişilere ücretsiz vermesi ya da ona yakın bir formüle çözmesini önereceğiz.
Hı hı.
Bir şeyimiz var, çalışmamız var.
Evet. Evet, umuyoruz o şekilde ele alınır. Barınma hakkı çok önemli elbette.
İnşallah. Çok önemli tabii.
Yani anayasa güvencesi de çok önemli.
Çünkü yoksa kaos oluyor toplumda.
Bunun çerçevesi tabii ne kadar genişlerse, hele de böyle gelir dağılımının, makasın açıldığını da her geçen gün daha da açıldığını göz önünde bulundurursak önemli.
Bu üzücü bir şey. Tabii.
Ve bu vesileyle de 100 bin liralık cezayla da biz haberinde duyurduğumuz şeyi bir daha hatırlatmış olduk.
Tabii.
Yani ilanları verirken, fiyatları güncellerken dikkat etmek lazım.
Çok iyi oldu. Bilgilendirmiş oldunuz.
Çok teşekkür ediyorum Ali Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Sağ olun.